Selam arkadaşlar. Bugün 3 kişilik oyun oynuyoruz ve yanımda 2 tane kurbanım var.
Kurban mı? Ben seni birazdan yaprak anahtarları not almak için defter getirdim. Ben sadece bunlar birbirini yerken aradan sıyrılıp birinci olmaya geldim. İzleyin ve görün.
Haydi bakalım, büyük efsanevi bir rekabet olacak. Bakalım kim daha iyi? Kim daha iyi onu görmeye çalışacağız. Alperen kudurmayın. <laughs> Kudur kudur baby diyecek bak şimdi. Şimdi arkadaşlar başlangıç da bayağı güzel oldu bu arada. Şimdi arkadaşlar şey yapıyoruz. İşte 3 kişi efendim.
Dur hele. 3 mü 4 mü?
Ay arkadaşlar bakın. <laughs> Biz videoya başlayacağız var ya.
20 kere yaptık. Hepsinde de güldük.
20 kere. 20 kere yapıyoruz. Alperen diyor yanımda defter getirdim. Böyle uzatıyor. Deniz de tam o sırada telefonu onun yanına yaklaştırıyorum. Diye bir gülüyor. Ben de tam videoyu açacağım yerde <laughs> diye gülüyorum. İşte arkadaşlar ne yapalım işte. Biz de gülüyoruz, gülüyoruz ama bu sefer başardık. Büyük ödül. Alkış.
Bizim IQ'muz
Yani arkadaşlar bayağı zorlandık videoya başlarken. Yani 20 kere mi ne tekrar tekrar başladık.
Bence de. 20'den fazla.
Yani o var ya bakın o ilk başı söylemem yani gülmemek için ilk başta kendimizi öyle bir zor tuttuk ki ne, bakın yani böyle içimizde böyle kendimizi tutuyoruz ama gülesimiz geliyor.
Emir bir de Emir benim bir de aklıma şey geldi. Bir kere siz geldiğinizde bir tane çocukla karşılaşmıştık ya, bir tane çocuk oldu.
<laughs> Neyse. Lan sesim gitti lan. Neyse bakalım bugün büyük bir efsanevi rekabet var.
Mor fener.
Bakalım Alperen kendine güveniyor. Deniz bu sefer kendine güveniyor. Ben de kendime güveniyorum.
Güvenlik kurum.
Her zamanki. <laughs> Ay.
Emir bu fener bozuk. Buradan mavi görünüyor.
Yani ne alaka ki? Bakalım kim yenecek onu da çok merak ediyorum. Neyse lafı fazla uzatmadan videoya geçiyorum. İyi seyirler.
Bak şurası mor, burası beyaz.
Ne olmalıydı?
<laughs>
Rastgele mi olsun biz mi seçelim?
Biz seçelim mi?
Biz seçelim. Birinci benim, ikinci Deniz, üçüncü Alperen.
Çocuk seni severim.
Yeter. Bence yeter. Çok uzattık. Bayağı uzattık hem de. Tank olsun Deniz sen seç. Git.
Gitme çocuk.
Alperen sen de seç.
Hadi hadi haydi haydi haydi. Bundan vazgeçemem. Futbol olmaz olmaz.
Sen de mi yaptın? Tamam.
Ya futbol olmaz ki.
Deniz seç.
Hı. Bizim IQ'muz düşük olduğu için bu <laughs> zorlamıyoruz da.
Var ya o videoyu yapana kadar var ya. Bu video yani bu video.
Hala aklıma geliyor. Gülmek için kendimi zor tutuyorum şu an.
Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olun ve ailemize katılmayı kesinlikle ama kesinlikle unutmayın.
Ailemize katılın.
Evet, ailemize katılıyorlar.
Emir aklıma bir şey geldi. Onu söyleyeyim mi?
Ne?
Bak biz bir kere sizin eski evinizdeydik, tamam mı? İşte orada bir deniz anası mı ne vardı? Aa, deniz burada, anası da mutfakta.
He, deniz anası. <laughs> Deniz anası, denizin anası.
Deniz burada, anam mutfakta.
<laughs>
Çocuk içinden gücüm çek.
Ya bir şey diyeceğim ya.
Ya ne istiyorsunuz ya?
<laughs> Annemin sesi tam buraya geliyor.
Sıra bende mi?
Yok sıra sende değil. Çocuğun dünyadan haberi yok.
Evet yok.
Seçtin mi? Şimdi renklerimizi belirliyorum. Ben parlayan uzay rengiyim çünkü ben uzay, tüm evren benim elimde. Alperen yeşil, Alperen yeşil, doğa onun elinde.
Aynen aynen.
Deniz siyah.
Beşiktaş. Galatasaraylıyım bu.
Hayır, deniz siyah. Anladınız. Anladınız bence.
Deniz siyah.
Anlayan anladı. Anlamadan anlamayan da anlamadı yani.
Ben hacker'ım.
Deniz siyah.
Ben hacker'ım.
Hadi bakalım.
Çocuk üstüme çıkma döverim.
Ya bu gitmiyor.
Ya bu gitmiyor. Gitmiyor.
Ben oğlum ben ne ara öldüm? Ha.
Vallahi inanmıyorum.
O senin
Ağzını sıçacağım şimdi.
Deniz.
Deniz!
Deniz!
Deniz'e de, Emir'e de, Alperen'e de.
Videolarımızda kesinlikle ama kesinlikle böyle bir şey söylemiyoruz.
Evet. Bu da mı? Bu da yok. Aa, bu benim oyunum.
Bırakın.
Favori oyunum.
Olmadı ya.
Emir kafasında bir
Aa, deniz anası geçiyor. <laughs> Denizin anası geçiyor.
Allah seni çağırıyorlar.
<laughs> Deniz anası geçti oradan, hayır.
Size bir şey diyeyim mi?
Deme.
Biz bir kere misafirliğe gittiğimizde sizin videonuzu açmıştık.
Birinci benim.
Ne?
Biz bir kere misafirliğe gitmiştik. Orada televizyon vardı. YouTube açıktı. Senin videonu açtım. Herkes seni duydu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Oğlum. <laughs>
Rezil olduk.
Rezil olduk.
Tabii de ben de vardım için. Geri sonunda. Birinci belli oldu.
Aynen aynen. Aynen.
Kulağını bağırmayın.
Bağırma lan.
Bağırma lan milletin içinde.
Hakikaten bağırma lan milletin içinde abisi mabisi Kurtlar Mahallesi.
Bağırma lan. Kurtlar Mahallesi.
Kurtlar Mahallesi.
<laughs> Kurtlar Mahallesi.
Bir şey diyeceğim. Herkes en sevdiği şarkıyı söylesin. Alperen başla.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Şarkıcıyı söylese.
Önce sen söyle.
İlk Hayır.
Hayır. Deniz başladı bu arada.
Ben
Şarkı.
Alperen hadi en sevdiğin şarkıyı söyle.
Aklım kopar don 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 çok iyi pop pop vurdum ve ben pom pom pom
Şarkıcı söylesek, şarkıcı söylesek olmaz mı?
Bak küçücük. Küçücük.
bak duvar ekmelik ekmeği çok severim kay.
Hayır hayır hayır.
Bir yanlışlık var karılara biterek Michael Kepek iki var baba hadi çok iyi var.
Lagote.
Kaleci kaleci nereye gidelim?
Atar varsa atan bir şey. Atayım mı?
Kay.
Atayım mı? Atayım mı?
Hayır! Emir beni. Allah'ı seviyorsun.
Allah'ı seviyorum zaten. Kimse beni Allah'tan vazgeçiremez tabii ki. Deniz dur.
Oh ben.
Deniz!
Oh ben bir çalayım.
Hoş!
Ben küfürbazım arkadaş.
Oh ben gol.
Hoş!
Ben oynamam. Bir gol at bana engin Bari kale gol daha bu bile yeter artık.
<laughs> Deniz oynamıyor. Ben kaleci ol, o bile yeter artık.
O Alperen ya.
Git. Gol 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 gol.
Deniz ya, elini çek. Ama Deniz elini çekmiyor.
Bana ne?
Bağırma lan milletin içinde.
Abi biz Mamisi Kurtlar Mahallesi. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Alperen'in eskiden en sevdiği şarkı Bir derdim var artık tutamam edeceğim.
Karaoke yapın.
Ne oldu lan?
Beraberliğe bitirelim.
Karaoke yaparken ay yanlış oldu.
Şey yapalım abi.
Şey yapma.
Hayır, hile.
Bir şey değil mi Emir?
Şey.
Emir beni dinle. Biz bir kere sizdeydik karaoke yaparken Alperen şöyleydi.
Bağırmayın yeter.
Bir <laughs> ay olmadı. Birden olmadı.
Hayır.
Deniz başladı.
Kaybeden takımı.
Aynen ikiniz. Aynen aynen.
Ağzıma ağzıma.
Aynen.
İlk kim öldü?
İki bacak.
Ben. <laughs> Nereden mi?
Göreceğiz. Aynen. İlk Deniz Hanım.
Benim gözlüğüm niye bu?
<laughs>
<laughs> Kafanız.
Ben hacker'ım o. Ona göre konuşsun.
Allah Allah.
Hacker.
Hacker.
Benim en sevdiğim şarkıcı Level C5.
Level benim blok 3.
Önceden de Pozi'ydi. Önceden de Pozi'ydi.
Pozi Pozi Pozi. Benim blok 3.
Pu bala lo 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 pu bala lo.
Level C5 2 baba.
Level 5. Birazdan oturma odasına.
Level C5 2 baba.
Kafaya vur.
Deniz kapıyı kapatsana. Sen oynamıyorsun zaten.
Ben de çok çok var. Tam konuyu yere kaptırdım. Hemen tesisat yaptırdım. Kıza kendimi kaptırdım.
Aa!
Aşkım çok pardon don ben düştüm balkondan dandan çok iyi babam babam vurdum ben de babam babam.
Ona atılmaz ya.
Bak Deniz şunları bir tane yapıştır bence. Çık be eline.
Yok.
Ben kapı korumacısıyım.
Bu Deniz oynamıyor ki. Onu oynamanın ne anlamı var?
Van van. Deniz aynen. Onlar ne? Çık çık çık. Çık çık. Hadi hoş hoş. <laughs>
Şarjı kaç?
Bitiyor şu anda.
Abi nasıl oynayacağız?
Havada oynayacağız. Ne yapalım? Deniz gel. Geçin geçin şuraya.
Ben neredeyim?
Arkadaşlar sizi döveceğim şimdi.
Deniz mecbur ayakta oynuyoruz arkadaşlar, kusura bakmayın.
Ya benim ayağım ağrıyor, benim ayağım.
Deniz oynamak zorundasın. Hadi. Ama bakın benim şarjda olsa bile şarjım bitiyor.
Kırı.
Deniz lütfen oyna arkadaşlar için bak. O kadar güzel videomuz oldu. Bir kere hatıra olarak kalsın. Belki izleriz. Bazı videolarımı izlemiyorum da.
Ben sadece bunlar birbirini yerken <laughs>
Birinci olmaya çalışacaktın hani. Bu arada herkes kendi cümlesini kendi seçti.
ne?
Ben kendi cümlemi kendim
Seçmişmiş. Ben kesin öldüm, o yüzden bırakacağım.
Aa, ne oldu bana ya?
Alperen, hani benim hatalarımı not alıp deftere yazacaktım. Hani bir yere yazacaktım.
Yazacağım ama bekle bir alayım da öyle yani.
Deniz başladı, gel.
Obez, obez.
Deniz gel, başladı.
Bom bom bom.
Şimdi de çabuk. Şimdi de çubuk.
Ufak duvan ekeli.
Senin adın bundan sonra çubuk kraliçe.
Senin adın mı?
Senin adın.
Senin adın da göbek neyse.
<laughs> Göbek, göbek deli.
Aa, Göbekli Tepe diyecektim de olmaz olmaz. Senin buldum buldum.
Göbekli.
Senin adın bundan sonra ne biliyor musun?
Ne? Deniz anası.
Köpek kılı. Aa, köpek kılının içindeki bakteri.
Göbek kılının içindeki bakteri.
<laughs> Düşün bak, köpek kılı.
Obez Emir'in karnının içindeki yemekler.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor?
Şu aslan ölecek. Neden ölmedi?
Hadi bakalım.
Bu ne? Omuk ne? Omuk ne?
<laughs> Başladı başladı.
Emir.
Oyun Deniz başladı.
Lebel gebek.
Aa, ben kendi kendimi yok ettim.
Attım telefon çalmış da babam aramıştı kesin.
He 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 he.
Hayır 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 hayır. Buraya gel. Kendimi uçurdum.
Cibom Galatasaray, Avrupa'nın Fatihi, sarı kırmızı aslan.
Avrupa'nın fatihi sarı kırmızı aslan. Pes etmedi bak asla bak asla. Onlar ne bilir.
Emir, Fenerbahçe.
Avrupa kupasını belki rüyada görür.
Sahte Galatasaraylı.
Ya bak.
Benim niye gücüm yok abi?
İkinci yıldan da görülür Avrupa Kupası'nı.
Alperen yendi ya.
Cristiano Ronaldo'ya eğlenen Fatih Victor Osimhen.
Emir ben bunun içine sığar mıyım? Emir ben bunun içine sığar mıyım?
Kim bilir Avrupa Kupası'nı burada görür.
Emir ben buna sığmadım.
Deniz oynasana, nereye gidiyorsun?
Belki oha abi abartma. İzin vermem ben bu kadar toplamaya.
Emir ama bu normal kar.
Deniz oynasana.
Yok. Bom. Ben bu oyunu sevmiyorum.
Neymiş?
Bom.
Alperen yendi aga.
Aga. Belki rüyada
Abi ben Emir oynayacağım.
İskender yiyecek ben.
Deniz, hani biz birbirimizle kapışırken hani ortadan sıyrılıp hani bir yere gidecektin ya. Başarıya gidecektin ya. Deniz başarı yerine yenilgiye gidiyor.
Onu tekrardan yapmam işte.
Hadi hadi başladı. Deniz bu oyunda oyna bari.
Belki rüyada görür Avrupa Kupası'nı.
Ya ben bu oyunu sevmiyorum. Hep Alperen'in yüzünden anahtarlarımı alıyor bu.
<laughs> Alperen mi?
Anahtarını aklayayım ben.
Benim adım Bok.
Abartmayın lan.
Nasıl 5 dakikada yenebildim bunu?
Ay şey yok. Şu kötü.
Aa, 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 aa.
Ronaldo çok kötü. Ronaldo seven var mı?
Ronaldo da Messi de iyi ama bana göre benim favorim Ronaldo.
Messi daha iyi.
Ronaldo daha iyi aga.
Messi daha iyi. Benim aga Messi.
Aga Ronaldo da. Ben kazandım. Kupa bana ait. Bir saniye. Bir saniye.
Hayır Messi hayır.
Bir saniye.
Messi. Tane kupası var. Messi'nin 4 tane kupası var.
Ya tamam bir saniye.
Ronaldo'nun Ronaldo zengin.
Ya Alperen bir sus hele ya.
Ya yeter, yeter.
Ne benim değil sanki.
Cidden yeter. Durun. Kupayı ben aldım her zamanki gibi. İkiniz de kurbanım oldunuz zaten. Zaten videonun en başından beri belliydi. Bunların lafına aldanmayın. Bunlar zaten çocuk oyuncağı. Zaten çocuklar da. <laughs> Neyse.
Yemin.
Bekle bekle, nereye gidiyorum daha? Hoşçakalın, bay bay demeden gidiyor hemen ya.
Daha isim şehir oynayacağız. Vampir köylü oynayacağız. Nereye gideyim?
Ama videoyu çekmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü biz öylesine oynayacağız onları. Videosunu falan da çekemeyiz zaten. Yani arkadaşlar dediğim üzere bu tarz...
Merhaba arkadaşlar. Bugün Dubai çikolatası.
<laughs> Hakikaten Dubai çikolatasının şeyi falan geçti.
Ben önceden gemi niye?
<laughs>
Ben gemi niye bir sürü fotoğraflar yaptırıyorum.
Ne?
Ben gemi...
Aa! Ne yapıyor? Ya oğlum vurma vurma oğlum.
Ay.
<laughs> Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Deniz tamam, özür dilerim Deniz. Ama sen de bana vurdun. <laughs>
Ama yapmayacağım.
Deniz de. Aa! Kaç abi kaç.